Muğla'da doğup büyüyen ve çocukluğundan bu yana, bir erkek mesleği olarak görülen çobanlık ve kasaplık yapan, 40 yaşındaki Feriştah Korkmaz'ın boğa güreşlerine olan merakı da, görenleri şaşırtıyor.
İşte dedim ya, ilk yeni yapacak zannediyor, tepki gösteriyor. Yaklaşık 7 ay önce 300 bin liraya gelen bir boğadır bu. Bu boğamızın adı Rasko. Rasko 2023 Kafkasör Büyük Orta Yıldızlar Şampiyonudur. Kendisi şampiyon bir boğamızdır. Kilomuz 650. 650 kilogramla Ege'de boy gösterecek olan bir boğamızdır. Geliş fiyatı bize 800 bindir. Yani biz yıllardan beri bir üniversite mezunu olarak ben yıllardan beri hayvancılıkla uğraşıyorum. Kasaplık yapıyorum. Arenalarda biz güreşirken diyorlar ki boğa üstümüze atladı. Hayır. Hiçbir boğa sizin üzerinize atlamaz. O sadece kendini kurtarmaya çalışırken gelişen bir olaydır. Kendi çocuklarım gibi bakıyorum.